Merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben iyiyim, teşekkür ediyorum sizlere. yirmi dört Ekim Pazar günü güzel bir fal bakacağım sizlere. Kolektife niyeti aldım tekrardan ve açılımlarım bireysel değildir tabii ki de. Bireysel açılım evet yapmaktayım. Videolarımın altındaki açıklama kısmında linklerini bıraktım. WhatsApp ve Instagram'ımın linki var arkadaşlar. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Evet, bugün iki fincan ile çıktım karşınıza. Uzun zamandan beri e, yapmadığım bir şeyi yapacağım. İkili fincan e, seçimli bir fal açılımı olacak sizler için. Hangisini seçerseniz e, onu dinleyin lütfen. Tabii ki öbürkünü de dinleyebilirsiniz. E, dediğim gibi güzel ve pozitif olan her şeyi alın ve kabul edin lütfen. Kötü, çirkin e, ne var ise bunları evrene iade edin gitsin lütfen. Evet arkadaşlar, videomun sonuna kadar izlediğiniz zaman beğen butonuna basmayı lütfen unutmayınız ve abone olmayı da e, unutmayınız arkadaşlar. Evet, ben artık açılıma geçiyorum. Hangisini tuttuğunuz bilmiyorum. Ama e, ben şu anda bu taraftakinden başlamak istiyorum arkadaşlar. Yani ikinci fincandan başlamak istiyorum. Evet. Şöyle pembe fincanımızı seçen arkadaşlarım, tümünüzün ve bütününüzün hayrına olsun diliyorum. Ve ben artık açılımı yapmaya başlıyorum. Evet. Neyse haliniz o çıksın falınızda. Umarım güzel şeyler çıkacak ve sizler daima mutlu olacaksınız. Seçmeli fincan yapmak istedim arkadaşlar, sizlere özel. Ee, değişiklik yapmak istedim açıkçası. Evet, bu sizin fincanınız. Öncelikle şöyle bir göstereyim. Evet, güzel, dediğim gibi pozitif olan her şeyi alın ve kabul edin. Sevgiyle alıp kabul edin lütfen arkadaşlar. Evet, artık açılıma başlıyorum. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını diliyorum. Arkadaşlar şurada bir yüz belirmiş. Ee, şöyle göstermek istiyorum. Gözlüklü bir adam e, figürü var burada. Yani güneş gözlüklerini takmış, e, ciddi anlamda uzaklara dalmış, uzaklardan bir kişileri beklemekte olan bir insan olarak görebilmekteyim. Tabii ki de bu sizin partneriniz de olabilir. Bu sizin kendiniz de olabilirsiniz arkadaşlar. Yani beklemekte olan bir insan e, net olarak görünüyor. Tek başınıza kalmışsınız, hayata karşı tek başınızasınız, bazı savaşlar vermektesiniz. Aşk ve işte bir türlü dikiş tutturamamışsınız ne yazık ki.
E, oturur pozisyonunda ciddi anlamda bir şeyler düşünmektesiniz. Yani böyle iki elinizin arasına kafanızı almışsınız, e, oturmuşsunuz ve bazı kararlar almayı düşünmektesiniz. Evet, bu kararlar hayatsal olarak kararlar olacak sizler için. Sağlıklı bir karar olacak öncelikle. Ee, ve bu sağlıklı karardan kastım şöyle arkadaşlar, pozitif bir karar vereceksiniz. Belki de sizin hayatınız için negatif bir karar da olabilir ama sizleri pozitifliğe sürükleyecek olabilir. Hani böyle e, hayatınızın altını üstüne getirirsiniz ki bilemezsiniz. Belki hayatınızın altı üstünden daha e, temizdir ve güzeldir. Onu bilemezsiniz. E, ama bu zamandan sonra yaşayacaklarınız, hatta e, iki günden sonra, iki gün bekleyin arkadaşlar, iki günden sonra yaşayacaklarınız ciddi anlamda sizin hayatınıza karşı verebileceğiniz bazı yönlendirmeler, hayatınıza karşı vereceğiniz bazı kararlamalar ciddi anlamda pozitif olarak gözüküyor arkadaşlar. Evet, toplu bir emanet beklemektesiniz ve bu toplu emanetiniz bir türlü gelmemiş, esmer bir insana verdiğiniz ya da esmer bir insana kaptırdığınız bir miktar e, paranız var. Ve bu bir miktar paranız ne yazık ki e, gelecek mi diye bir soru yöneltirseniz arkadaşlar bölüm pörçük gelecek. Hani böyle parayı rezil edip öyle gönderecek yani. Nedir mesela, misal veriyorum, bin lira vermişsinizdir mesela. Binden daha fazla bir para bu. Öncelikle onu söyleyeyim. bin lira vermişsinizdir. iki yüz bir gönderir, iki yüz elli bir gönderir, iki yüz elli bir gönderir. Yani o gelecek olan para e, sizin çok da fazla işinize yaramaz açıkçası. Evet, asılan adam figürü var burada. Asılan adam figürü illaki erkek olacak değil arkadaşlar. Eril ve dişil hepiniz için söylüyorum bunları. Ee, asılan bir figür var. Yani eli kolu bağlı bir şeyler yapacak ama bir kişinin yüzünden de o yapacağı plan ve projeyi yarıda bırakan bir insan anlamına gelir. Ee, ben şu şekilde yorumlamak istiyorum. Arkadaşlar şimdi bir insanın geri dönüşünü bekliyor iseniz, bu insan evet size gelecek ama bir kişiyi e, ekart etmesi gerekiyor. Hayatından tamamıyla çıkartması gerekiyor. Ve bu bağlamda da size gelirse eğer bir daha da gitmek istemiyor bu insan. Yani bazı şeyleri yoluna koyduktan sonra gelecek. E, kesin ve net olarak bunu söyleyebilirim. Hani demeyin ki e, umudum tükendi ya da umudum bitti demeyin lütfen. Bu kişi bir insanla olan kader bağını ya da duygusal bir bağı tamamıyla koparttıktan sonra size doğru döndüğünü net olarak görebilmekteyim. Biraz bekleyin lütfen. Çünkü arada bir üçüncü kişi olarak çıkmış bir insan var. Ve o insanın gitmesini ve bitmesini bekliyor artık. Çünkü çok sıkılmış bir durumda. Eli kolu bağlı Hani böyle bir evlidir bu insan, belki bir evlilik e, içerisindedir. Ama evlilik içerisindeyken arkadaş gibi olmuştur. Yani o aşk, sevgi bağı bitmiştir arkadaşlar arada. Ve bu bağlamda da e, kendisi bir şekilde ya karşı tarafın bitirmesini ya da kendisinin bir şekilde bitirmesini bekliyor olabilir. Evet sevgili dostlarım, e, öyle bir zamana gireceksiniz ki ne siz kendinizi tanıyabileceksiniz ne de karşı taraflar sizleri tanıyabilecek. Şimdi e, bazı konularla alakalı çok fazla sizin fikriniz önemli değil bazı insanlar için. Sadece kendi fikirleri önemli olan, sadece kendi kendinin e, yani kendi kendisiyle bazı şeyleri konuşup mahkemesini yapıp e, eyleme katabilen insanlar var hayatınızda. Yani size demiyorlar ki e, misal veriyorum, şu çorabı beğendin mi, bu çorabı sana alayım. Direktman onu alıp size getiriyorlar. Yani bir e, fikir alışverişinin olmadığını gördüm. Hane içerisinde ya da hane dışarısında. Siz artık dominantlığınızı ön plana çıkartacak ve artık o disiplinli karakterinizi ön plana çıkartacaksınız. Ve bu karakterden sonra ciddi anlamda insanlar sizi tanıyamayacak ve sizden izinsiz ya da sizin fikrinizi almadan hiçbir şey yapamayacak. Bir makas çıkmış, keskin bir kelime kullanacaksınız. Sevgili dostlarım, net olarak gördüm ki ismin içerisinde ya da soy isminde, burayı çok iyi dinleyin lütfen. Ee, evet, İ harfi çıkmış, T harfi çıkmış ve S harfi çıkmış. Bir tanesi bile varsa kabul edin lütfen. Çok nankörlükler görmüşsünüz, çok e, sıkıcı durumlarla karşılaşmışsınız. İyilik yapmışsınız ama daima kötülük bulmuşsunuz arkadaşlar. Ve hiçbir zaman da e, bu insanın kalbini kırmamışsınız. Hep kırılmışsınız ama kalp kırmamışsınız. Eminim ben bu konuyla alakalı. E, bu insan da sizi kırdığı yerden kırılmaya başlayacak. Çünkü maddi ve manevi olarak bütün değerlerini kaybetmeye başlamış. E, gittiği kişi ya da seçtiği kişi de diyebiliriz. E, onu maddi ve manevi olarak çöküntülere uğratmaya başlamış ve hayatından e, bezmiş bir durumda bu insan. Ciddi anlamda hayatından bezmiş, bir yol düşünüyor ve o yolda sizlere geri dönmeyi düşünen bir insan. Ve telefon açtığında ise ciddi anlamda tanıyamayacaksınız. Yani konuşmalarını e, eskiden evet fırtınalar kopsa bile içerisinde kalkıp da diyemezmiş. Hani seni seviyorum, sensiz yapamıyorum gibi kelimeler sarf edemeyen bir insan. Ve artık e, bu telefon haberinden dediğim gibi tanıyamayacaksınız ve çok duygusal bir şeyler konuşacaksınız. Duygusallıktan da kastım pişmanlıkları konuşacaksınız. Birer birer konuşacaksınız arkadaşlar ve bu konuyu düzelteceksiniz. Kendisi nasıl dağıttıysa o şekilde toparlayacak bu konuları. Temiz bir şekilde toparlayacak.
Anahtarla alakalı olan düşüncelerinizi net olarak görebilmekteyim. Anahtar nedir sevgili dostlarım? Benim güzel tatlı abonelerim. Araba, ev, arsa, alım, satım, değiştirme olabilir. Ee, siz nasıl, ne tarafa çekmek istiyorsanız, nasıl alıp da kabul etmek istiyorsanız lütfen o şekilde alın, kabul edin. Ee, güzel bir anahtar çıkmış ve bu anahtar resmen bir kuşun ağzında olarak görünüyor. Yani e, bir haber gelecek ve bu haberden sonra bir onay haberi olabilir, bir e, para haberi olabilir, bir kişiden gelebilecek olan bir haber olabilir. Ve bu haberi aldıktan sonra ciddi anlamda bir anahtarınız var. Ve bu anahtar sizlere umut ve mutluluk saçacak. Çok temiz ve güzel olduğunu görebilmekteyim. En sonda şunu da söylemem lazım. Üzerinizde bir materyal var, bir koruma var ve bu gözler sizlere değmiyor arkadaşlar. Eğer ki koruması olan arkadaşlarım var ise e, lütfen dediğimi üzerinize alının. E, Çünkü evren sizlere bu gözleri gerçekten sunmuyor olarak görebilmekteyim. Evet, pembe fincanı seçen arkadaşlarım, sizler dileklerinizde bulunun lütfen. Diğer fincana geçeceğim tabii ki ama birazcık e, iş hakkında da bakmam gerekiyor. Nasipleriniz taşıyacak arkadaşlar, gördüğünüz gibi nasip ve kısmetlerinizin taştığını, e, size karşı bir haber geldiğini ve bu haberden sonra da gözyaşları yaptığınızı net olarak görebilmekteyim. Evet arkadaşlar, bir çeşme akıyor, tertemiz nasip ve kısmet çeşmesidir bu çeşme. E, resmen yani bu figür bana her şeyi anlatıyor. Maddiyatla alakalı olarak bir çöküntüye uğratılmışsınız ne yazık ki. Finansal bağlamda da çıkarcı insanlar var etrafınızda. Maddi ve manevi olan güçlüklerinizin tümünü ekart edeceksiniz hayatınızdan, net olarak söyleyebilirim. Etrafınızda bulunan bir insan. Arkadaşlar, Seda diye bir insan tanıyor musunuz bilmiyorum. Ee, bu sizin eski sevgiliniz de olabilir, arkadaşınız da olabilir ya da düşmanınız da olabilir tabii ki. Esra ya da Seda. Çünkü Esra ile Seda'nın e, içindeki harfler aynıdır bilirsiniz ki. E, bu insanla bir ağız münakaşasına gireceksiniz ve aranız iyiyken birdenbire bozulacak. Yani e, Esra diye bir arkadaşım varsa da ya da Seda diye bir arkadaşım varsa da şu an beni dinleyen, e, bir insanla bir tartışma görünüyor. Net olarak görünüyor burada. Ve bu ağız tartışması olacak. Tabii ki beden şiddeti e, uygulanmayacak ama bazı şeylerin de neyin ne olduğunu anlayacaksınız ve insanları nereye koymanız gerektiğini de net olarak bileceksiniz. E, benim burada görebildiğim kadarıyla bunu da bir not alabilirsiniz. Ayın beşinde güzel mi güzel bir haberle birlikte kader çarkınız tamamıyla dönmeye başlayacak. Yani Kasım'ın beşine lütfen ve lütfen dikkat edin arkadaşlar. Şuradaki gözü gördünüz mü? Bakın göz var.
Yani e, üst gözü düz, yani nasıl diyebilirim onu? Şöyle parmağımı takip edin arkadaşlar. Şöyle şöyle gelen bir göz. Yani üst kapağı düz olan ve torbalı bir göz görebilmekteyim. E, bu insana dikkat ediniz. Bal rengi gözleri ya da kahverengi olan gözleri. E, gözünün etrafında ben olan bir insan bu. Üç vade içerisinde bir e, konuşma yaptıktan sonra biraz ağırlaşabilirsiniz. Yani e, ruhen ağırlaşabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen ve lütfen dikkat ediniz. Evet, tuttuğunuz dilekleriniz aslında kabul olacak arkadaşlar. Ee, biraz böyle yavaş olacak ama sağlam olacak diyebilirim. Evet, iş hakkında da şurayı son olarak iş hakkında da gördüğünüz gibi kuşlar var. Etrafında tertemiz kuşlar var. Ee, bir iş, işbaşı yapabilirsiniz. İş başvurularınız güzel bir şekilde sonuçlanacak ve sizlere gelebilecek olan e, güzel mi güzel haberler var arkadaşlar. Şuradaki suratı da görmüşsünüzdür. Temin dediğim kişinin suratı bu, böyle yukarıya doğru çekik olarak görünüyor gözleri. E, dudakları kalın ve burnu büyük olan bir insan. Şöyle göstereyim. Anlamışsınızdır, belki görmüşsünüzdür arkadaşlar siz de. Net olarak orada bir e, surat ifadesi var ve sizlere karşı şeytanlık ve e, böyle düşmanlık düşünen bir insan. İş hakkında da güzel şeyler olacak. Bakın demiştim size, olacak ama yavaş olacak arkadaşlar. İnşallah ve inşallah tüm dilek ve istekleriniz birer birer gerçekleşir sevgili dostlarım. Evet. Şimdi ben diğer fincanımıza geçiyorum. Evet, bu fincanı seçen arkadaşlarım tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını diliyorum öncelikle. Şöyle bir gösterelim. Bunda daha çok böyle e, genel açılımlar olmuş gibi. Yani genel şeyler çıkmış, genel figürler çıkmış arkadaşlar, net olarak görünüyor. E, pişmanlık, düşmanlık, biraz öfke, e, intikam duyguları, ters tepe taklak gelimler. Evet, ben artık açılıma başlıyorum. Bu fincanı seçen sevgili dostlarım tümünüzün hayrına olmasını diliyorum öncelikle. Evet sevgili dostlarım, üzerinizde bir e, ağırlık olduğunu görebilmekteyim. Ağırlıktan kastım şudur, e, maddi ve manevi olarak biraz böyle çöküntülere, e, biraz böyle nasip ve kısmetsizliğe dayanan bir şeyler var. E, net olarak görünüyor ne yazık ki.
Evet, nasip ve kısmetinizde biraz böyle kapalılıklar oluşmuş ne yazık ki. Ama bu kapalılıkları nasıl açabilirim derseniz bir cuma günü kıbleye doğru döneceksiniz. Felak suresi, Nas suresi yirmi bir defa, Felak suresi yirmi bir defa, Nas suresi yedi defa, Ayetel Kürsü. Bir suyun içerisine üfleyeceksiniz ve üç yudumda e, niyet edeceksiniz. Niyet ettim Allah rızası için tüm nasip ve kısmetlerimin e, sonuna kadar açılmasına diyerek Bismillahirrahmanirrahim diyeceksiniz ve içeceksiniz arkadaşlar. Bu sizin tüm nasip ve kısmetinizi açacaktır. Evet sevgili dostlarım, kafanızda o kadar çok kargaşa ve şüpheler var ki bir insana dair olan çok şüpheler ve gelecekle alakalı olan çok fazla kaygılar görebilmekteyim en önemlisi. E, kaygıdan da ziyade aslında o insana artık bir güvensizliğiniz var. Evet, size hiçbir şey yapmamış ya da e, sizi geçmiş zamana ait bazı e, aldatmalar yaşatmış, ihanetler yaşatmış olabilir. Ama nedense şimdi e, biraz daha yoğunlaşmışsınız o insana karşı, o insanın güvensizliğine karşı biraz daha yoğunlaşmış olarak görebilmekteyim sizi. E, ve siz bir karar vereceksiniz. Deminki fincanda da çıkan e, sağlıklı bir karar vereceksiniz öncelikle arkadaşlar. Oturacaksınız, beyninizi dinleyeceksiniz, ruhunuzu dinleyeceksiniz ama karşıdaki insanı artık dinlemeyeceksiniz. Çünkü onu o ne zaman dinlerseniz e, bir düşünce değişimi yaşıyorsunuz ve enerjileriniz tamamıyla ona doğru dönmeye başlıyor. E, Kendisini anlatmaları bazen size inandırıcı gelmiyor. İnanmıyorsunuz ama o insansız da yapamıyorsunuz. Artık kalbinize, e, gönlünüze taşı basacaksınız ve o insanı hayatınızdan çıkartacaksınız sevgili dostlarım. Evet, bir kişi çıkmış burada patlamaya hazır bir bomba gibi resmen. Başka şeylere kızıyor ve size gelip patlıyor. Başka şeylere kızıyor ve bu sinirini sizden çıkartan bir insan var burada. E, yaptığı hareketler çok tutarsız olan hareketler, çok dengesiz olan hareketler olarak görebilmekteyim. Kendisiyle çok çelişen bir insan, çelişkili bir insan öncelikle e, size karşı, yani sizin ona karşı verdiğiniz değeri hiçbir şekilde hak etmemiş olan bir insan. Evet, siz o kırılmasın diye kendinizden ödün vermişsiniz. Evet, ama bu insan sizde bir tecrübe yaratmış. Artık diyorsunuz ki yeni bir insanla tanışırsam ya da yeni bir ilişkiye başlarsam eski ilişkimdeki hareketlerimi kesinlikle ve kesinlikle yapmayacağım diyorsunuz kendi kendinize. Net olarak görünüyor. Arkadaşlar, çok fazla istediğiniz bir şey var. Resmen sizin hayatın merkezi noktanız olmuş.
E, resmen sizin muradınız haline gelmiş olan bir şey var burada. Atın üzerine binmişsiniz ve ciddi anlamda o atın üzerinde mutluluğunuzu yaşıyorsunuz. Yani bir muradınız olacak. Ne zaman olacak derseniz en fazla neyi istiyorsanız şu anda alın ve kabul edin lütfen arkadaşlar. Ben o enerjiyi kodladım şu anda ve size karşı iletiyorum. Alın ve kabul edin lütfen. Kaynağı ilettim demek istiyorum. Ee, bu istediğiniz neyse arkadaşlar bir buçuk ay içerisinde gerçekleşecek eminim. Ee, bir buçuk ay içerisinde gerçekleşecek. Evlilikse evlilik, e, paraysa para, malsa mal arkadaşlar olacak. Bir mal varlığınız da olabilir tabii. Evet, kafanızı önünüze eğmişsiniz. Geçmişte ben neler yapmışım, gelecekte neler yapacağım, ee, bu yol böyle devam eder mi ya da finansal sıkıntılarım nasıl geçecek gibi çok fazla kendinizle alakalı düşünceleriniz var. Net olarak görebiliyorum bunları. Ee, ama devamlı da bir kösteğiniz çıkmış şurada. Ayağınıza takılan, devamlı hayatınıza takılan bir insan var. Ayağınıza takılan bir insan var daha doğrusu. Resmen böyle e, hani bir insanı çelme takarlar da düşer ya tam bir yola başvurmuşken aynen o şekilde bu insan yüzünden devamlı sil baştan, sil baştan yapıyorsunuz. Her şeyi sil baştan yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve bu sil baştan yapmanızı e, gerektiren bu kişiyi hayatınızdan çıkartın arkadaşlar direkt. Evet, bir yardım eli uzanmış. Gördünüz mü şurayı? Şurası. Bir konuyu halledemiyorsunuz. Bir konunun içerisinden çıkamıyorsunuz ve çaresizlikler hissetmeye başlamışsınız. E, ta ki iki vade önce ya da iki vade sonraya kadar e, kodaman bir insan var. Yani e, iş, iş sahibi yeri, e, iş yeri olabilir bu insanın. İşte e, yüksek bir mertebede olan bir insan. Ciddi anlamda bu kişiyle bir e, iletişim kuracaksınız ve el uzanmış, resmen el uzanmış, temiz ve ferahlı bir el, devlet eli gibi diyeyim ben size. E, yollarınız var, gitmek istediğiniz yollarınız, temiz yollarınız ve ferahlı yollarınız var. Gideceksiniz ve geri döndüğünüzde daha çok açılmış ve ferahlamış olarak geri döneceksiniz arkadaşlar. E, gelinlik giymiş olan bir kişi şurada. Evet sevgili dostlarım, bir gelinlik var burada. Ee, yeni evlenmek üzere olan arkadaşlarım var ise beni dinleyen sevgili dostlarım, yuvanız o kadar ferahlı, o kadar güzel, o kadar bol kazançlı ve şanslı, uğurlu olarak size gelecek ki e, çok mutlu olacaksınız. Hayatınız boyunca çok mutlu olacaksınız. Siz kumral, e, eşiniz olacak, yani müstakbel eşiniz olacak olan kişi de e, koyu renkli tenli olarak çıkmış, buğday tenli de olabilir tabii ki. E, Bir takım böyle ailesiyle problemler geçirebilirsiniz ama kopma noktasına da gelmeyeceksiniz, eminim bundan yana.
Evet. Yol başlarında öyle insanlarla denk geleceksiniz ve konuşmalarınız, görüşmeleriniz net olarak var arkadaşlar. Herkesten uzaklaşmış, insanlardan kendisini soyutlamış olarak görüyorum sizleri. Dert dinleme taraftarı değilsiniz tabii ki. Dert dinlemek istemiyorsunuz artık. Çünkü size kim gelirse gelsin, <laughs> arkadaş, dost olarak da gelirlerse hep böyle bir dert anlatma çabası içerisindeler ve siz artık dinlemek istemiyorsunuz açıkçası bunları. Evet arkadaşlar ve bir hamile haberi var. Bu siz de olabilirsiniz, istediğiniz bir kişi de olabilir. Umarım Allah'ım kim istiyorsa versin, kimsenin elini boş bırakmasın, evlat sahibi etsin inşallah hepiniz arkadaşlar. Evladı olanları da e, hayırlı kapılar yazsın ve uzun, bol ve güzel bir şanslı hayatları olsun demek isterim. Yani tümümüzün evladını Allah bağışlasın. Dilekler tutulsun. Evet, pembe fincana göre e, bu daha hızlı bir şekilde aktı gördüğünüz gibi. E, İnşallah sular seller gibi olacaktır. Arkadaşlar, yaşlı bir insanın hasta haberini alabilirsiniz. Şimdi bu sizin e, babanız olabilir öncelikle. Çünkü e, bir aile büyüğü olarak görünüyor ne yazık ki. Aile büyüğü e, biraz böyle sıkıntıda net olarak söyleyebilirim. Ama kötü bir şey de değil açıkçası. Evet, bir deve çıkmış ve devenin üzerinde bir beyefendi oturuyor. Ee, bir ayrılık yaşayacaksanız eğer ki mal varlıklarınızı ikiye bölünmesi gerektiğini tabii ki de herkes biliyor. Ama bu beyefendi diyor ki ikiye bölünmesin, hepsi benim olsun diyor. Ee, bu bağlamda da mal varlıklarınız için bir tartışma yaratabilirsiniz. Çünkü bir deve çıkmış, deve toplu bir emanet, yüklü bir emanet ya da e, sizde var olan e, mal varlıkları anlamına gelmektedir. Gördüğünüz gibi bir devenin üstüne oturmuş olan bir beyefendi var. Şurada çıkarcı bir insan öncelikle. Evet. Evet arkadaşlar, e, size ışık tutacak olan bir insan görebilmekteyim. Gördünüz mü? Elinde sanki böyle e, el feneri gibi bir şeyler var. Sizlere ışık tutacak, sizlerin soru işareti yaptığı bazı şeyleri aydınlatacak olan bir insan ciddi anlamda hayatınızın geri kalan kısmına da bir fener tutacak. yedi gün içerisinde sevdiğiniz bir kişi geri dönüş yapacak arkadaşlar. İstediğiniz bir kişi geri dönüş yapacak ve bu insan hızlı bir şekilde gitmiş. Yani benim deyişimle at gibi gitmiş, it gibi geri dönecek arkadaşlar. E, net olarak söyleyebilirim ben bunu size. İsminde E harfi olan bir insan net olarak geri dönüşünü de sağlayacak olan bir kişi. Ee, acaba kabul etsem mi etmesem mi gibi böyle biraz e, nazlanabilirsiniz. Burnunu sürtmek isteyebilirsiniz tabii ki kendisinin. E, bence de öyle yapın. Baktınız ki e, nazınız ona karşı çok fazla geliyor ve çekemiyor. Yol orada dersiniz ve yol verirsiniz tekrardan.
Karmaşık konuşmalarınız ve bu karmaşık konuşmalar hep akraba yani akbabalar <laughs> tarafından yapılmış olan konuşmalar ne yazık ki. E, ufak ufak konuşmalar yapılıyor. Aslında siz takmıyormuş gibi gözüküyorsunuz ama kim takmaz ki kendisi hakkında duyulan dedikoduları. Gece yattığınız zaman böyle parmağınıza doluyorsunuz ve sabah sabah ediyorsunuz. Boş verin arkadaşlar, umursamayın. Allah dillerine kuvvet versin deyin ve üzerinizden o günahı atın lütfen. Ee, son olarak Leyla çıkmış, bakın Leyla. Gördünüz mü? L, Y, A var. Leyla isminde arkadaşım var ise beni dinleyen sevgili dostum, çok fazla sıkıntılar yaşamışsın bu zamanla alakalı, geçmiş zamanla alakalı ama geleceğin çok parlak. Bunu da sana söylemek istiyorum. Çeşme çıkmış, çeşmen çok güzel bir şekilde akıyor. Sana ihanet etmiş olan bir insanı görebilmekteyim ve bu insan ayak altına alınmış artık ve ters tepe takla geldiğinde duyacaksın bir üçüncü kişi tarafından diyebilirim. Evet, e, rüyalarınıza son olarak söylüyorum ve iş ile alakalı da söyleyip bitireceğim arkadaşlar. Rüyalarınız bilinçaltı rüyaları ve bu rüyaları e, kalktığınız zaman hatırlamıyor olabilirsiniz. Gayet normaldir. Bilinçaltınızda psikolojini, psikolojinize işleyen bazı şeyler var ve onları rüyanızda canlandırıyorsunuz sadece. E, korkmayın lütfen. Evet, iş hakkında baktığımda ise sevgili dostlarım, iş hakkında böyle biraz sıkıntılarınız var. Maddi gücünüzde bir e, kayıplamalar görebilmekteyim. İstemiyorsunuz orada çalışmak ama zorundasınız da iş değiştireceksiniz ve o işte yükseleceksiniz arkadaşlar. Temiz, güzel bir şekilde diyebilirim. İnşallah sular seller gibi oluyor. Dilekleriniz. Evet, olacak arkadaşlar. Şöyle iki fincanımı da getireyim, şöyle koyayım tabii ki. Evet sevgili dostlarım, güzel bir açılım yaptığımı düşünmekteyim tabii ki. Sizler de o şekilde düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayınız. Ee, yarın pazartesi arkadaşlar, sendromsuz bir pazartesi günü geçirmenizi diliyorum öncelikle. Ee, güzel bir hafta sonu olmuştur inşallah, dinlenmişsinizdir sizler de. Evet arkadaşlarım, diyeceklerim bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Diğer açılımlarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlarım.